Merhaba, Hale'nin Mutfağı'na hoşgeldiniz. Bugün sizlerle Belçika muhallebisi yapacağız. Malzemelerimiz bir kilo süt, yüz elli gram margarinimiz, üç fincan şeker, iki fincan un, bir pakette vanilyamız var. Üzeri için bir buçuk fincan sütümüz, iki yemek kaşığı kakaomuz, iki yemek kaşığı şekerimiz ve iki adet de yumurtanın sarısı. Yapım aşamasına geçtiğimizde yağımızı tenceremize aldık. Eriteceğiz. Yağımız eridi. Şimdi unumuzu ilave edeceğiz ve kavuracağız. Unumuz kavruldu. Sütümüzü ilave edeceğiz ve şekerimizi ekliyoruz. Topaklansa da mikserle çekeceğimiz için sorun yok. Vanilyamızı ekleyelim. Muhallebimiz piştikten sonra şimdi de blenderla veya mikser de olabilir. Bununla bir yaklaşık beş on dakika kadar çırpacağız. Çok iyi çırpılması gerekiyor bunun. Özelliği bu. Üzeri için çikolatalı sosla ilgili malzemelerimizi karıştıralım. Sütümüzü, şekerimizi, kakaomuzu önce bir karıştıralım. Sonra yumurtalarımızı ekleyeceğiz. Şu kıvamda biraz akışkan olsun. Eğer çok koyu olursa azıcık sütle açabilirsiniz. Yumurtalarımızı da ekleyip karıştıralım güzelce. Muhallebimiz hazır. Ee, bir beş dakika kadar blenderdan geçirdik. Üstünün köpük köpük olması daha önemli. Ee, sonra kaplarımıza koyacağız şimdi. Daha sonra akıcı kıvamımızdaki sosumuzu üzerlerine gezdireceğiz. Şu şekilde. Belçika muhallebilerimiz hazır. Soğuduktan sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Kanalıma abone olup likelamayı unutmayın.